Belediyenin kendi sitesi. Değerli misafirler, bugün buraya Taşçı ve Gedik ailelerinin nikah töreni için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen nikah işlemlerini başlatıyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız, baba adınız.
Tuğba Taşçı, Hüseyin.
Damat bey, adınız, soyadınız, baba adınız.
Tufan Hüseyin Gedik, Mevlüt.
Evet, belediyemiz evlendirme memurluğuna evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye, evlenmeye engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Ancak bir kere de değinin şahitlerimizin ve değerli misafirlerimizin önünde tekrar etmeniz gerekmektedir. Sayın Tuğba Taşçı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Tufan Hüseyin Gedik ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Tufan Hüseyin Gedik, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Tuğba Taşçı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Şahitlerimiz Sayın Kübra Kara, Sayın Saima Uzuner, Sayın Mevlüt Gedik. Gelin Hanım ve damat Bey'in beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Şahitlerimiz. Evet. Benim de şahitlerim huzurunda evlenme isteğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de belediye başkanınızın ve yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Geç kaldım.
Olsun. Aklıma şimdi geldi. Geç geç.
Ayağa kalkayım.
Vazgeçtim.
Normalde imzayı atarken hemen ayağa basıyorlar. Gelin hanım biraz geç kaldı.
Benim daha yeni aklıma geldi o.
Ama olsun.
Ama sen
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Memur Bey, evlenmiş sonra gelin alma gel.
Efendim?
Evlenmiş sonra gelin almaz.
Bir dakika. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Allah mesut bahtiyar etsin. Allah inşallah ne duanız varsa kabul etsin. Gelin hanım kutlayabilirsin bu arada. Ben de diyorum ki bakmadım sana o kuvvetli alkış nereden geliyor? Bakın. Aile cüzdanını genelde gelin hanıma veriyorlar. Ama ben şöyle lütfen ikisine beraber vereyim. İkisi beraber tutsun. Şöyle beraber tutsun. Evliliklerine beraber sahip çıksınlar. Şimdi ben son bir nikah memuru tavsiyesinde bulunayım, ondan sonra gideyim. İnsanlar iyi, gün, iyi günde herkes birbirinin yanında oluyor. İnşallah kötü gününüz olmaz ama öyle bir gün de olursa birbirinize sahip çıkın. Hayırlı olsun.